Nerede? Benim benim taram şimdi nerede söyleyeyim? Anne. Sen çöpsün ve her zaman çöp olarak kalacaksın. Hayır hayır. Ben hayatımı değiştireceğim. Toz, kir, pislik ve çöp. Hepsini yok edeceğim. Etrafımdaki her şey çok iyi olacak. Bütün hayatım mermer gibi parlayacak benim. Burası neresi baba? Peki bu büyük saray kimin? Kızım, burası babanın ve senin sarayın. Biliyor musun? Bu kendi paramla aldığım ilk evdi. Cebalpur şehrinden biraz uzakta buraya sahip olmak için çok çalıştım. Ancak o zaman hayallerim gerçek oldu. Bu evde çok anım var. Şimdi burada yaşayacaksın ve bir sürü anı biriktireceksin. Tamam mı? Burayı beğendin mi? Hadi gel. Tara. Hemen döneceğim. Taramın bu evdeki ilk günü. Yani çok özel olmalı. Bu ıslak zerdeçalla bu duvara elinin izini çıkaracağız tamam mı? Sonra içeri geçeriz. Yaşasın el boyası. Canım, nihayet bu eve hoş geldin. Hadi. Bu evde istediğin yere gidebilirsin. Nerede istersen oyna, seni durdurmayacağım. Bu evde seninle çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Yemek pişireceğiz ve her istediğinde küçük çadırlar kuracağız. Sorun ne tara? Üzgün görünüyorsun. Burayı beğenmedin mi yoksa? Gerçekten çok güzel. Ama annem de burada bizimle olsaydı çok güzel olurdu değil mi? Neden annemi de getirmedik ki baba? O nerede? <laughs> Bir kere daha gözlerimin önünde kızımı benden alıp götürdüm. Bir kere daha kızım benden ayrıldı. <laughs> Polis benden delil istiyor. Onlara hangi delili sunayım şimdi? Sonuçta onun babası. Onlar bile bana bu konuda yardımcı olamaz. <laughs> ne yapacağım şimdi? Onkar ihmalkar davrandığım ve kızımı elimden kaçırdığım için bana dava açtı. <laughs> ne yapacağım şimdi? Ben kızımı geri istiyorum. Mayura dinle beni, bunda polisin bu suçu yok. Bak, Tara onlara teyzesinin onu kaçırdığını söyledi ve Megaya karşı bir öz ablanın kendi kendi kız kardeşine değil bir yabancıya yardım ettiğini kanıtlayabileceğimiz hiçbir kanıtımız ne yazık ki elimizde yok Mayura. Ne yapacağım şimdi? Kim bilir küçük kızımı nereye götürdü? <laughs> Onu nasıl bulacağım şimdi? <laughs> Sadece kızımı geri istiyorum. Annem yanımdayken sen yoksun, sen varken annem yok. Neden ikiniz aynı anda yanımda değilsiniz? Lütfen artık söyler misin babacığım? Kızım, aslında annenin biraz işi var bu yüzden. Bazen senin işin var, bazen annemin işi. Ben yurtta kalırken Diğer çocukların anne ve babaları onlarla birlikte konuşurdu. İkinizi her zaman çok özlerdim. Bu yüzden taramı bu eve getirdim. Burada babanla birlikte yaşayacaksın. Burada yaşayacağız ve çok eğleneceğiz. Tamam mı? Hı? Değil mi? Hem o da bizimle oynar. Evi gezebilir miyim babacım? Olur. Dikkat et Tara. Üzgünüm kızım. Annesiz kalmaya alışman gerekecek yavrum. Hayır, ben tara olmadan yaşayamam. Ne olursa olsun Tara'mı bulacağım ben. Bu adam bana ne kadar çok suçlama ve itamda bulunursa bulunsun. Kızımı gerçekten çok seviyorum ve <laughs> ve onu bulmak zorundayım ben, evet. Bir dakika, bak. Aha İşte, bak Maya. Taran'ın yerini biliyoruz. Buraya nasıl geldin? Biri seni takip etti mi? Biri beni takip etsin ya da etmesin. Ama benden bu kadar kolay kurtulamazsın. Sana çok yardım ettim. Ama sen bana para ödemeden geldin. Ne yardımı? Ben kızımı kaybettim hatırlıyorsun değil mi? Ama onu Vişaka'nın evinden ben çıkardığım için buldum. O kadar yüksek güvenlik vardı ki yine de hayatımı riske attım. Paramı ver yoksa <laughs> Demek istediğim bana paramı verene kadar senden istemeye devam edeceğim. Yani sen vermeyi kabul edene kadar istemeye devam edeceğim. Ayrıca sana çok yardımcı olabilirim. Bana ihtiyacın olacak. Mayura'ya karşı açtığın davayla senin için savaşabilirim. Ben gerçek bir avukatım. Ben başka bir avukat atadım. Bir an önce defol git buradan. Onkar, avukatın başarılı olmak zorunda. Çünkü bu velayet davası biraz sorunlu. En iyi avukatlar bile velayeti anneye karşı babaya vermeyi başaramazlar. Ve Mayura onun annesi. Mahkeme önceliği ona verir. Bunu iyi düşün. Yargıç Mayura'nın ablası olmama rağmen onun yerine seni desteklediğimi öğrenirse eğer... ...yargıç bile Mayura'nın Tara'ya uygun olmadığını düşünür. Ve Mayura'ya karşı ne söylersem söyleyeyim... ...mahkeme bana inanmak zorunda. Davan daha sağlam olur Onkar beni avukatın olarak ata. Sana söz veriyorum Tara'yı senden kimse alamaz. Ve sen de avukatına ödediğini bana ödersin. İstediğin parayı alacaksın. Ama unutma. Hatta kafana iyice sok. Taram benden ayrılmamalı. Bana parayı ödemeye gelince kaçma yeter. Bu davayı nasıl yönlendirip kazanacağımızı çok iyi biliyorum. Vicuha ben, ben ben burayı biliyorum burası burası Omkarın malikanesi Cebalur'a ya yakın burayı biliyorum hadi gidelim lütfen lütfen. Hayır dur. Hayır Mayura. Ha, ama... Hayır Mayura. Böyle heyecan içindeyken yanlış kararlar veremeyiz. Herhangi bir şey yapmadan önce düşünmek zorundayız. Oraya gittikten sonra ne yapacağını söyle. Oraya gidince omkardan Tara'yı alabileceğini mi sanıyorsun sen? Onkar senin gözyaşlarını görüp Tara'yı sana teslim mi edecek sence? Şimdi şöyle düşünelim. Diyelim ki Tara'yı oradan almayı başarabildin. Ne olacak? Omkar seni başka bir sorunla yüzleştirecek. Ve elbette Tara'yı tekrar kaçıracak. Her seferinde aynı şeyi tekrar yapacak. Lütfen Mayura dikkatli düşünmeliyiz. Ne söylemek istiyorsun bir şaka? Kızımın o adamla olduğunu bilmeme rağmen burada oturup hiçbir şey yapmamalı mıyım yani? Ne yapacağım söyle bana. Öyle bir şey söylemiyorum. Sen söyle ne yapmalıyım? Artık bu onlardan hiçbir şey anlayamıyorum. Anlamak zorundasın Mayura. Gel. Bak. Kendine bir bak Mayura. Şu haline bir bak. Bu haldeyken sence Omkar'la savaşabilir misin sen? Hı? Bu benim Omkar'la savaşmak için eğittiğim maya mı sence? Tara gittiğinden beri ben... Ben artık mayayı göremiyorum. Sadece Mayura'yı görüyorum. Bu Mayura sadece yalvarıp ağlayabilen Mayura. Çünkü Maya bir yalan bir şaka. Ama bu gerçek. Mayura. Mayura kızını Omkar'dan korumak için Maya haline geldi. Ama şimdi kızım yanımda yokken neye yarar ki? Omkar zaten gerçeği öğrendiyse neden o yalanla uğraşalım biz? Ah. Maya olmak istemiyorum. Hiçbir şey olmak istemiyorum. Sadece kızımı geri istiyorum. <laughs> Lütfen. Lütfen kendine dikkat etmek zorundasın. Omkar artık senin sırrını biliyor. Ama bunun bir önemi yok. Ama bütün dünya için sen Maya'sın. Kendine has bir çekiciliği olan Maya'sın. Çok güçlü bir kadın. Bağlantıları olan ve insanların tanıdığı bir kadın. Duygularla hareket edemeyiz. Kendimizi kaptırıp gidemeyiz Mayura. Bütün bunlardan yararlanmak zorundayız lütfen. Eski bir söz var sen de bilirsin. Kuyumcu yüz vurur, Demirci ise bir vurur. Om Karsan'a saldırmaya devam edecek. Ama senin onun dizlerinin üzerine çökmesini sağlayacak güçlü bir saldırı yapman gerekiyor. Ama ne, ne tür bir saldırı anlayamıyorum. Maya. Sadece mayo olarak. Mayura sana daha önce de söylemiştim. Eğer Omkar'a karşı bu savaşı gerçekten kazanmak istiyorsan, kendi kurallarını kendin koymak zorundasın. Mayura'nın hiçbir kuralı çiğnemeyeceğini ve yasalara içtenlikle uyacağını biliyorum ama Maya, neye ihtiyaç varsa onu yapacak biridir. Maya'nın eşiğini görmek istiyorum. Maya'nın nereye kadar gidebileceğini görmek istiyorum. Maya çocuğunu geri almak için gerçekten ne kadar ileri gidebilir? Ve Maya hangi kuralları çiğneyebilir ve hangi yasaları çiğneyip bozabilir hepsini görmek istiyorum. Ve Mayura asla Omkar gibi biri olamaz. Ama Maya. Maya Omkar gibi zalim olabilir. Ve bu senin kararın. İster maya olursun, ister mayura olarak kalırsın. Ama mayura olarak kalırsan, Onkar'ın evine gitmen ve sonsuza kadar dilenmeye devam etmen gerekecek. Karar senin olacak mayura. Mayura Ya da Maya Çocuğumu geri almak için her şeyi yapmaya hazırım. Bir şaka. Hadi ne olur bana Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.